Kuzey abi.
Efendim?
Kapat telefonu diyecekmiş gibi efendim dedim bunu.
Abi Sima'ya ne diyorsun abi?
Gelemezsen.
Sima'yı...
Simay benim karım.
Oğlum Simay benim karım. Simay'ın adını ağzına alma, senin ağzını burnunu kırarım. Selamünaleyküm birader, şu kapıyı aç da hele bana anlamı görüşeyim ben.
Nasılsın abi? Kuzey abi.
Eyvallah sağ olasın. Sen nasılsın genç? Lan sen neyin konuşmasına geldin lan Allah? Neyin anlaşmasına geldin lan? Cibiletsiz aşağılık namus şerefsiz adam.
Abi sen geldin, şekil yaptın burada ya.
Yo, eyvallah eyvallah, biz seni seviyoruz. Severek izliyoruz.
Eyvallah abi. ben de bütün bölümleri izledim abi.
Yani bir kalabalığın içerisinde yani, Konuşalım.
Ama Ali'nin ölmesi çok üzdü beni.
Ali!
Burası sadece Ayağuz şey yapmak için.
Burada su pişireceğiz.
Hepimiz uyuyalım, sabaha bakalım.
Oğlum Bekle bekle tam.
Bence de hava karanlık.
Kaplan geldi, kaplan.
Kaplan geldi, ananı s**eyim, öldürüyor.
Oğlum Kemal'e yardım, Kemal'e yardım. Öldü Kemal.
Şu ananı s**eyim, korkayım.
Ay! Kanka vur, vur, vur.
Çakla vurdum.
Vur. Vur.
Nerede yaşayacaksın abi?
Bunlar aslında.
Hayır, nerede bulacağımı buldum. O insanı nerede bulacağım? Karşıda bulacağım, Beşiktaş'ta.
Osman kızım. Babasının kızı.
Kesin.
Niye abi?
Babasının
kesin orada bulacağım. İçime doğdu.
Çok mu güzel Beşiktaş'taki kızlar?
Ne yapıyorsun havaya?
Orada bulacağımı biliyorum. Teşekkür ederim.
Hayırlısı olsun
Alo. Kanseren.
Efendim abi.
Hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Hadi gel hemen gireceğiz.
Geleyim abi. Abi savaştayım, ölüyor. Adam arkadan geldi, niye demiyor?
Buna oradaki. Kaan Biz 3 TL göndermiş. Kemal Bey üfle kazan yarışmasından arıyoruz. Mikrofonu hafifçe üfler misiniz? ASMR'de yaparım.
Hafifçe.
Kaan Biz 3 TL. Oh, uçaklarım serinledi.
Uzun süredir gördüğüm en planlı şaka.
Mu kuru kafa?
Bak Canberk, anneni tanımıyorum.
Ben tanıyorum abi, karım.
Muhtemelen mükemmel bir kadındır.
Yani retorik olarak küfrediyorum. Bunu ciddiye alma. Ama ananı kim senin ya?
Kadındı yani bayağı böyle psikolojik olarak da etkilenmişti. Bir de şeyler var. Bu çocuk kız yani kızlar atıyor bana. Bu çocuğu işte hani yollayacaktın diyordun da engelledin beni de hani ben ona nude yollayacakmışım.
Senden mi nude istiyor?
Ya işte o, benim fake'im öyle konuş hani sen yolla ben de yollarım ama işte hani ben ünlüyüm. Çok dikkatli olmam lazım. Dur bir dikkatlice çekeyim mekeyim ayakları. Oradan iki tane emoji görüyor çocuk, hop blokluyor. İşini bitiriyor çünkü o. <laughs> Ondan sonra geliyorlar Instagram'da bana sövüyorlar. Sen ne karaktersiz adamsın bilmem ne.
Oldu dememizi göndermedim
Ya, bacım diyorum sen Tinder'da konuştuğun sırf iki fotoğrafı var diye birine niye hemen lömböde lömböde yolluyorsun selfie çekip yani. Bir yolla bakayım diyorum nasıl şeyler. <laughs> O öyle öyle yaklaşık 2000-3000 tane fotoğraf var.
Ananı s**eyim. Ne yaptım ben? Ya kanka bu oyun oynanır mı a**ına koyayım ya? Altıma sıçtım. <laughs> Hangi tuşa bastım lan ben?
Çağrı.
Oğlum altıma sıçtım.
Ablam 1 lira var.
Kim ya?
Neden insanları taklit etme olayı?
Abi bilmiyorum bak nasıl bir şey
Ya kendimle konuşuyor gibi hissediyorum.
İnanılmaz abi.
Ne oluyor ya?
O inanılmaz
Beyler. Bir dakika. Gerçek Ferit benim değil mi şu an?
Yok yok.
Abi olabilir ya. Olabilir abi.
Bir dakika. F-Footage'ın da gelişmiş versiyonu.
Abi ben 2020 versiyonum abi.
O 2020 versiyon. Değişiyor böyle bayağı.
Abi istiyorsan bak yayınlara ben çıkarım abi. Sen git istediğini yap abi. Ben gireyim yayına ya.
Harbi mi diyorsun lan?
<laughs> O yorulduğunda da böyle su içmeye falan gittiğinde arkadan ben gelirim.
Oğlum
biz iki kişi yürütürüz abi. Değil mi? Bayağı iyi.
Sana bir şey diyeyim mi? No cam yayınlar.
Arkasında
Herif şeyi kilitledi.
Oradan da tutturmazsın ya.
Artık dedelik yok sanılır. Kim bu iskeletleri?
Kodumun.
Oha! Herif çok iyi sıktı oradan. Nasıl sıktı bilmiyorum ama.
Elfo 12, Elfo'yu kaldıralım hadi tek.
Elfo'yu kaldırıyorum ben.
Hemen repairliyorum ben.
Analarını
Battı battı battı, iskelet battı. Diğerleri geliyor.
Ay, biri hayatta, biri hayatta.
Açımız var, açımız var, açımız var.
Loverladım anchorlarını, anasını s**kin. İskelet çöpünün topuna atladım adamlara. Kodumun canıtını. Ne oldu o bu çocuğa?
Gemiyi çevir, gemiyi çevir, gemiyi çevir.
Döndürüyorum, sola döndürüyorum, sola döndürüyorum.
Sola döndür. Canberk, Canberk.
Top alıyorum.
Tamam söyle Mers.
Öncelikle adım Merve. Hani sen diyorsun ya adamları öldür, Bıçak vereceğim diye.
Susar mısın? Söz. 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 Sus. Sus. Konuşma. Adım Merve, benden uzak dur. Çık git. Odayı terk et. Odayı terk et. Merve'lerin yarısından çoğu lanetlidir. Söyle kardeşim, yardımcı olayım.
Alo abi. Benim iki tane sorunum var.
Ya kardeşim buna soru istek at dedi. Benimle ilgili bir sorun Ha tamam söyle.
Abi. Sorun.
Söyle kardeşim.
Birincisi sen şey yapıyorsun. Unuttum abi. Çok heyecanlandım, özür dilerim.
Tamam soruyor ben buradan. Söyle kardeşim.
Bir ikinci söyleyebilir miyim?
Söyle kardeşim.
Bir soru bu.
Kanka.
Rize'ye gelince çay içebilir miyiz?
Rize'ye gelirsen bizzat seni s**eceğim, tamam mı? Öptüm. Haydi.
Bura derine gidiyor.
Evet.
Beyinliyorum.
Bu boğulacağız. Bum.
Kanka çıkış kim yok. Çıkış kim yok dibinde. Boş nasıl çıkacağız buradan?
Güvenilmez su mu?
Gündüze çeviremiyor mu zikra saati ya?
Bir şeyler ayarlıyor oradan o Totbox'ta slash yazıyor. Sanki 5M'deyiz.
Abi sen o yola hiç girme bu arada.
Ayı mı geliyor? Aa! Ananı kim, çok korktum ya. Ya bıktım ama ha. Ya
Çok iyisin. Vur kardeşim. Kolonlar inlesin, vur.
Sarkıda
Kapattım çatıyı. Umarım. Tamam. Şuradan agresif oynayacağım aya doğru. Hazır mıyız? Oynadım.
Oy!
Güzel be! Çok iyi be!
Aldık onu. Nice, helal be.
360 vurdum ha.
Son takım. Son takım.
Ne istiyorsun abi, ne lazım?
Ya bu Çin topu mu <laughs> vardı ya, neydi onlar? Onlardan getirtirebiliyor mu?
Abi ona bakan kısım aktar, aktarlarız o.
Konuşma.
O zaman bir aktar bulmamız lazım.
O ağzı uyuşturmuyor muydu?
O diğeri o sürülen.
O jel, o jel.
Ha.
Jel o jel.
Keskülen akıl değil miydi ya?
Kesin hakkı değil miydi ya diyor. <laughs> Zekalı ya. Dur oğlum benim araba nerede?
Orkun adadan geldi bak yine vs attırıyor bak.
Yine başladı baba ya. Ucuz orta pahalı yapıyor.
Oğlum bir gün şey yapsa bak Orkun mesela 1,5 milyonluk böyle mesela ne var öyle? Ulaşamayacağım bir şey olsun mesela denettirsin bana falan, anladın mı?
Oh wait.
Harbiden o wait amına koyayım. Ben laf yemeyeyim diye sessiz kaldım mı yine bana patlayacak. Ben konuşmuyorum. Yine bana laf atacak bu ben biliyorum. Ben bir şey demedim vallahi Jurox dedi.
İkileyim mi? Evet kardeşlerim, bugünkü YouTube videomuzda Minecraft'ta nasıl evler dikilir onu göstereceğim. Like atmayı unutmayınız kanks. Like çok önemli. Kanalımın gelişmesinde çok büyük bir faktör oynayabilirsin kanks. Like sadece like.